Leo Junior.
Ah.
Merhaba Leo. Bakın, trafik o kadar yoğun ki Leo bir türlü ana yola çıkamıyor.
Hmm.
Dikkatli ol Leo.
Oo.
Sanırım burada bir trafik ışığına ihtiyaç var. Hadi trafik ışığını yapalım.
Hmm.
Önce ampulleri koruyan parçaları monte edelim. Sırada direk var. Şimdi renkli ampulleri takalım. Kırmızı ve sarı. Aa, ampullerin bazıları eksik.
Ha.
Yeşil olanlar. Leo, onları bulabilir misin? Merhaba Lifty. Burada bir sürü ampul var. Hangileri yeşil? Düşün bakalım Lifty.
Huh? Hmm. Ah.
Sen de düşün Leo.
Ah. Ah.
Evet, bu ampuller yeşil.
Şimdi her şey yerli yerinde. Kırmızı, sarı, yeşil. Çalışıyor. Trafik ışığı yeşil yandığında arabalar gidebilir. Şimdi kırmızı yandı ve arabalar duruyor. Şimdi sen gidebilirsin Leo. Aferin sana.